Kurtlar neden dolunayda ulur? Gece orman sessiz, bir anda uzaklardan iç ürperten bir ses yükselir, bir uluma. Ve gökyüzünde kocaman parlak bir dolunay. Peki hepimizin aklındaki o soru, kurtlar neden dolunayda ulur? Cevap sandığımızdan daha ilginç ve bir o kadar da yanlış anlaşılmış. Aslında kurtlar sadece dolunayda değil, her gece ulurlar. Çünkü bu onların iletişim şeklidir. Seslerini kilometrelerce uzağa duyurmak için başlarını göğe kaldırırlar. Yani aya ulumuyorlar. Sadece uzaklara sesleniyorlar. Ama dolunaylı gecelerde gökyüzü daha parlak olur. Orman aydınlanır, sessizlik derinleşir ve biz o ulumayı daha net duyarız. İşte o yüzden bizim hafızamıza kurt eşittir dolunay olarak yerleşmiştir. Ayrıca uluma sadece yalnızlıktan ya da korkudan değildir ki. Sürüsünü çağırmak için, bölgesini korumak için ya da avın izini paylaşmak için de ulurlar. Bir anlamda haydi toplanın çağrısıdır. Belki de bu yüzden masallar, efsaneler, filmler kurtlarla dolunayın hikayesini hep birleştirdiler. Ama insan o sesi duyunca içindeki en ilkel korkularla baş başa kalır. Ve bir gece vakti dolunayın tam ortasında sessizliğe karışan o ulumayla birlikte bir atasözü der ki, kurt saldırıya karar vermişse ne sürüyü hesaba katar ne çobanı.